Kayıtlarımızda mevcut. Yıl içerisinde de yüz yetmiş köpek Büyükşehir Barınağı'na teslim edilmiş durumda. Çok acı bir olay. Diğer çocuğumuzun durumunun iyi olması da hepimiz mutlu olduk. Çocuğumuzu kaybetmenin acısını yaşıyoruz.
Peki,
Yakınlarına ve ilçemize başsağlığı diliyoruz efendim.
peki e, Sayın Özdoğan, e, tabii böyle bir durumda e, ilk eleştiri şu olacak e, size yönelik de e, belediye olarak işte burada kendiniz de ifade ettiniz köpeklerin barınaklara götürülmesi konusunu ama yeterli önlemler alınıyor mu alınmıyor mu?
Buyurun. Evet. Tabii.
Beraberinde şöyle bir e, problem de var.
Evet.
Bunu da belki bilmiyorum e, yayında dile getirmek e, gerekir mi?
Evet.
E, sonuçta hayvan hakları ile ilgili ciddi hassasiyetler de var. E, haklı hassasiyetler de ama beraberinde işte böyle e, korkunç sonuçları da olabiliyor.
Evet, evet, evet.
Şimdi mesela muhabir arkadaşım söyledi, jandarmalar e, işte cesetleri parçalamasınlar diye joplarla hayvanları döverek uzaklaştırmak zorunda kaldılar.
Evet.
Gayet de e, buna dair neler söylersiniz?
Evet. Evet.
Ne tür önlemler alınıyor? Nerede eksik kalıyoruz? Ya da önlem alırken eleştirildiğiniz oldu mu?
Belediyeler, idareler olarak dediğiniz gibi Mehmet Akif Bey önlemleri, şikayetler ve düzenli kontroller yapılıyor ama anlık olduğu için maalesef bu üzücü hadiseyi yaşadık, yaşadık hepimiz. Çok derin üzüntü içerisindeyiz. Hayvan haklarıyla ilgili böyle bir acı hadisede bunları dediğiniz gibi şu anda konuşmak çok ne derece doğru olur bilemiyorum ama ben de bir hukukçu olarak bunların gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bununla ilgili belediyelerin yetkilerinin, görevlerinin genişletilmesi konusunda da kapsamlı bir çalışma yapılacağını umut ediyorum. İnşallah bununla ilgili de çalışma yapılır.
Tekrar başınız sağ olsun efendim.
Çok sağ olun.
Evet, çok e, acı bir olay. Gerçekten Kayseri'de bir çocuğumuz, bir genç hayatını kaybetti. Bir arkadaşı da yaralı.